Bir esnaf her gün bir önceki günkü satış miktarının 4 katı kadar satış yapıyor. Üçüncü gün 640 TL'lik satış yaptığına göre aşağıdaki boşlukları uygun şekilde doldurunuz. Birinci gün bir kat olsun yaptığı alışveriş miktarı. İkinci gün 4 kat olacak. Üçüncü günde 16 kat olacak. Üçüncü gün 640 TL'lik satış yaptığına göre 16 kat 640 eşit olmalıdır. 640'ı 16'ya böldüğümüzde bir katın 40 TL olduğunu bulmuş oluruz. Bu bilgiler ışığında şimdi boşlukları dolduralım. Birinci gün yaptığı satış miktarı bir kat olduğu için 40 TL'dir. İkinci ve üçüncü günkü toplam satışı. İkinci gün 4 kat satış yapmıştı. 4 çarpı 4 160 TL. Üçüncü günde 640 TL satış yapmıştı. Topladığımızda 800 TL'lik bir satış yaptığı bulunmuş olur. İlk 3 gündeki satış miktarlarına göre açıklık. Birinci gün 40, ikinci gün 160, üçüncü gün 640 TL'lik satış yapmış. Açıklık değeri en büyükle en küçük sayı arasındaki fark olduğu için 640 eksi 40'tan cevap